Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanızın anlamını öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuzu izleyin, sizin cevabınız yoksa yorumlara rüyanızı yazın, gün içinde cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, rüya ve istihare rüyalarınızı sormak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın, çünkü abonelerimiz bizim için çok kıymetli. Rüyada jandarma görmek, güvende olma anlamına gelir ve rüya sahibinin, kendisini koruyan hayır dualarını işaret eder. Bu rüya, kişinin kötü niyetli kişilerden, musibetlerden ve kazalardan korunacağına delalet eder. Ayrıca, toplumda önemli bir yere sahip, itibarlı ve söz sahibi biri olacağı anlamına gelir. Kişi, çevresinde güçlü ve saygı duyulan bir figürdür. Ancak, rüyada jandarma görmek aynı zamanda rüya sahibinin zorlu bir işin içinde olacağına ve bu işin başına ağartacağına da işaret eder. Rüyada jandarma olmak, rüya sahibinin güçlü ve kudretli olacağına, hayatta her işinin yolunda gideceğine delalet eder. Kişi, araya kimseyi sokmadan ve yardıma ihtiyaç duymadan, el attığı her işte başarılı olacak ve kazançlı çıkacaktır. Bu rüya, kişinin kendi gücüyle başarıya ulaşacağını gösterir. Rüyada jandarma tarafından tutuklanmak, kişinin başının belada olduğu anlamına gelir. Bu rüya, rüya sahibinin kötü bir arkadaş çevresiyle birlikte yanlış yollara sapacağını ve bu durumun sonrasında sıkıntılar yaşayacağını gösterir. Rüya sahibi, dikkatli olmalı ve kötü alışkanlıklardan uzak durmalıdır. Jandarma arabası görmek, resmi işlemler için gerekli izinlerin alınması gerektiğine işaret eder. Rüya sahibinin yapmak istediği iş için devlet dairelerinden izin alması, bürokratik engelleri aşması gerekebilir. Bu rüya, işlerin resmi prosedürlere takılacağına ve bir süre bu süreçlerin devam edeceğine delalet eder. Rüyada karakol görmek, rüya sahibinin suçlanacağı ve haksız yere bir durumla karşılaşacağını işaret eder. Kişinin suçsuz olmasına rağmen, yanlış anlaşılmalar yüzünden zor bir duruma düşeceği yorumu yapılır. Ancak, rüya sahibi bu durumu açıklığa kavuşturmak için büyük bir mücadele verecek ve sonunda haklılığını ispatlayacaktır. Eğer bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız, lütfen yorumlara ayrıntılı olarak yazın. En kısa zamanda sizlere yardımcı olmak için burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli, çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.